It's running.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisinde ünsüzlerle ilgili ses olaylarını anlatacağım. Evet, ilk olayımız arkadaşlar ünsüz düşmesi diyelim. Evet, ünsüz düşmesi nedir bakalım. Arkadaşlar ünsüz düşmesinin tanımı şu. Sonu K ile biten bazı sözcüklere cık eki geldiği zaman oradaki K'nin düşmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz düşmesi diyoruz. Evet. Sonu K ile bitecek ve cık eki alacak. Peki bakalım örneklerimize. Küçük sözcüğüne baktığımız zaman sonu K ile bitmiş. Cük ekini aldığımızda bakın küçükcük demek çok zor olduğu için ne yaparım ben bunu? Buradaki K'yi düşürürüm ve küçücük derim. O zaman burada bir ünsüz düşmesi yaşanmıştır. Peki çabuk sözcüğüne baktığımda cak eki getirdiğim zaman çabukcak demek arkadaşlar zordur. Çabucak derim ve burada bunu düşürürüm. Peki sıcak sözcüğüne sıcakcık demek zor olduğu için sıcacık derim ve ünsüz düşmesi yaşanır. Ufak sözcüğüne cık eki geldiğinde ufacık derim ve ünsüz düşmesi yaşanır. Sağlık sözcüğüne cak eki geldiğinde sağlıkcak dememek için sağlıcak derim ve ses olayı yaşanır. Yumuşak sözcüğüne cık eki geldiğinde yumuşakçık demek zor olduğu için yumuşacık derim. Arkadaşlar buralarda ne yaptım ben? Ünsüz düşmesi yaşandığını gösterdim. Peki şimdi ünsüz düşmesinde e, bunlar kolay cık ekiyle gelen ama asıl bize soru gelen yer neresi arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Evet, buraya bir üç yıldız koyuyorum arkadaşlar. Çünkü asıl soru gelen yer burası. Neden? Bize bir parça içerisinde verdikleri zaman hangisinde ünsüz düşmesi vardır dediği zaman özellikle türetilirken düşme olayı burada yaşanmıştır. Buna dikkat edelim. Mesela alçalmak sözcüğünde arkadaşlar bizim düşme olduğunu göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Alçalmanın kökü aslında alçaktır. Peki alçak sözcüğüne ben yapım eki getirdiğim zaman alçalmak şeklinde olduğu zaman ne yapmış oldum? Buradaki K'yi düşürmüş oldum. O zaman bu türetilirken düşme olmuştur. Peki küçülmek sözcüğünde de aynı şey var. Küçülmek sözcüğü küçükten gelir. Oradaki K düşmüş ve küçülmek şeklinde kullanılmıştır. Yükselmek sözcüğü arkadaşlar gene yüksekten gelir, K düşmüş. Ufalmak sözcüğü ufaktan gelir, K düşmüş. Seyrelmek sözcüğü seyrekten gelir, K düşmüş. Küçümsemek sözcüğü de arkadaşlar gene küçükten gelir, buradaki K düşmüş. Bunlara dikkat edin, tamam. Demek ki buralarda bizim karşımıza ne çıkacak? Ses olayı yaşanan türemiş sözcükler diyoruz. Tamam. Ses olayı yaşanan türemiş sözcükler. Ne demek bunlar? Yapım eki alırken ses olayı yaşanan sözcükler diyeceksiniz. Ee, peki burada biraz daha böyle iddialı bir kelime var arkadaşlar. Bu kelimeye çok dikkat edin. Bunu genelde öğrencilerimiz zorlanıyor. Kaldırmak sözcüğünde de arkadaşlar bir ses düşmesi vardır. Nasıl olacak hocam derseniz kaldırmak arkadaşlar kalkmaktan gelir. Kalkmaktan kalktırmak diyemeyeceğimiz için ne yaptık? Bu K'yi düşürdük. Burada da ses düşmesi var. Lütfen bu kelimeye de gene dikkat ediyorsunuz. Türetilirken düşmüştür. Tamam. Türetilirken düşmüştür. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok.
Peki bir iddialı kelimeler daha var burada arkadaşlar. Bunlar nelermiş bakalım. As teğmen, üst teğmen ve adaş kelimelerinde de ses düşmesi yaşanmıştır. Normalde bir ses düşmesinde K'de aranır dedik ya, bakın evet anahtar ek K. Fakat arkadaşlar bu K'nin haricinde e, T ve D'nin de düştüğü kelimeler vardır ki bunlar da zaten bu üç kelimede geçer. Mesela e, nedir bunlar? As teğmen, ast teğmendir aslında. Arkadaşlar ast teğmen değil de ast teğmen şeklinde kullandığımız zaman bu T'yi düşürüyoruz. Burada da ünsüz düşmesi var. Üst teğmen de üst teğmendir aslında. E, üst teğmen demek zor olduğu için üst teğmen deriz ve T'yi düşürürüz. Adaş sözcüğü de aslında addaştır. Addaş sözcüğünde de arkadaşlar gene D'yi düşürürüz. Buna da dikkat edin, ünsüz düşmesi, tamam. Var mı sıkıntı? Yok diyoruz. Çok güzel. Ünsüz düşmesi bu kadar. Özellikle şunlara çok dikkat edin, tamam. Peki gelelim ikinci olayımız arkadaşlar. Ünsüz sertleşmesi ya da benzeşme. Evet arkadaşlar, sertleşme ile benzeşmenin aynı şey olduğunu bileceksiniz ya da ünsüz uyumu. Yani şıklarda bize sertleşme de diyebilir, benzeşme de diyebilir, ünsüz uyumu da diyebilir. Lütfen üçünün aynı olay olduğunu bileceksiniz. Peki ne demek bu? Hani bizim şey, fıstıkçı Şahabımız vardı eskiden beri hatırladığımız. Arkadaşlar fıstıkçı Şahap kelimesindeki şu ünlüleri biz sert sessiz diyoruz. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bu ünsüzlere, sert ünsüzlere C ve D ve G ile başlayan, C, D, G ile başlayan ekler geldiği zaman bunun da gene okuması zor olduğu için arkadaşlar ses olayı biliyorsunuz ne için yapılır? Söyleyiş kolaylığı olsun diye. Söyleyiş kolaylığı sağlanmak için bu üç ekin sertleşmesine Ç, T, K'ye dönüşmesine biz ne diyormuşuz? Sertleşme ya da benzeşme ya da ünsüz uyumu. Bakalım örneklerimize. Mesela sınıf kelimesinin sonu ne ile bitmiş? F ile bitmiş. Peki ne ile başlamış? D ile başlayan. Bakın C, D, G üç ek, dikkat edeceksiniz. Sınıfdan dediğimiz zaman bakın sınıfdan derken zaten zorlanıyorum ben. Bunun kolay söyleyişi nedir? Sınıftan. O zaman D'nin T'ye dönüşmesine biz ne diyormuşuz? Sertleşme diyoruz arkadaşlar. Ama nereden kaynaklanıyor? F'den dolayı. Bakın son harf dikkat edin sert olacak. Tamam, gelen ekten önceki son harf. Peki sabah sözcüğüne C ile başlayan bir ek aldığım zaman sabahcı demek zordur. Ne yaparım? Sabahçı derim. Bakın burada da H, Ç benzeşmesi olmuş. Ağladıkça, bakın ağladıkça derken K ile başlamış C olmaz. Ağladıkça diyeceğim gene burada K, Ç benzeşmesi. Kalktı derken bakın burada gene kalktı şeklinde söylerim. Burada da gene K ve T benzeşmesi olmuştur. Bunlara dikkat ediyorsunuz, tamam. Peki bunlar nedir? Yapım eki şeklinde gelen, bunlar nedir? Çekim eki şeklinde gelen benzeşme. Peki bize asıl soru nereden gelecek arkadaşlar? Evet, bu soruya dikkat edelim. Gene bizim üç yıldızlı yerimiz. Aşağıdakilerin hangisinde türetilirken sertleşme olmuştur diye soru gelebilir veya ses olayı olmuştur. Lütfen buna dikkat ediyorsunuz.
Arkadaşlar bitki sözcüğü aslında bitkidir. Türkçe'de arkadaşlar bizim ki diye bir ekimiz yoktur. Kin diye de bir ekimiz yoktur. Bunlara dikkat edin. Bir de e, kan diye de bir ekimiz yoktur. Bu üç ek aslında arkadaşlar g, gın ve gan şeklindedir. Peki işte o zaman ne oluyor? Bu g, ga, gın ve gan şeklinin ki, kin ve kana dönüşmesine biz sertleşme diyeceğiz. Buna dikkat ediyorsunuz. Peki bitki derken bakın yapım eklerinde de sertleşme olduğunu burada da lütfen iyice öğrenin. Peki bitmek sözcüğünden gelirdi, hatırlayın bitki. Peki bitmek neyle bitmiş? T ile bitmiş. O zaman bitki değil de bitki şeklinde olacak. Burada bir benzeşme var. Peki susgun sözcüğüne baktığımız zaman susmaktan susgun olmayacağı için suskun oldu. Bakın gene benzeşme oldu. Şaşmaktan şaşgın diyemeyeceğim için şaşkın şeklinde söylerim. Küsmekten küsgün olan bir kelime gene bakın yapım eki alırken küskün şeklinde ne yaptı? Sertleşti. Yetmekten yetki şeklindeki sözcükte yetki oldu. Bunlara çok dikkat edeceksiniz. Tamam. Neymiş bunlarda? Türetilirken sertleşme olan sözcüklerdir ya da ses olayı. Lütfen soru zaten bu tarz kelimelerden gelecek. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Peki gene bizim bir fiilimsileri bir hatırlayın. Hatırlayın biz fiilimsileri de yapım eki demiştik ya. Bu fiilimsilerde de anası mezar dikecekmiş de ki dik da dık tık tik olur demiştik biz, hatırlayın. Peki o zaman söylettiği derken söyletdiği olmaz. Bakın bunu söylettiği zaten ne kadar zor söylüyorum. Söylettiği şeklinde ne yaptım? Gene burada bir benzeşme yaptım. T, T'ye benzedi. Keskin sözcüğünde de gene arkadaşlar aynı şey var. Keskin olur. Çocukcağızda ama buraya bir bakalım. Arkadaşlar çocukcağız sözcüğünde sertleşme olmaz. Çünkü çocukcağız diyemeyeceğim için burada da bu da kalıplaşmış olarak da ezberleyebilirsiniz. Burada sertleşme olmaz. Tamam, olursa yazım yanlışı. Fakat şunlarda da sertleşme olmazsa yazım yanlışı. Hani kesgin şeklinde yazarsa bu yanlıştır diyoruz. Tamam. Özellikle buraya dikkat edin. Peki gene bizim yazım yanlış tarzına gelen sorulara bakalım ki özellikle eklere gelen değil mi? Sayılara gelen eklerde. Mesela bin dokuz yüz on dört T midir D midir derseniz arkadaşlar dördü yazıyorsunuz, yazdım yazıyla. dört neyle bitti? Fıstıkçı Şahap'tan biriyle. O zaman dört T olmak zorunda. dört D olursa arkadaşlar bu yazım yanlış olur. on üç bin dokuz yüz on üç derken on üçü yazarım. Ç gene Fıstıkçı Şahap'tan biridir. on üç T'dir. D olursa yazım yanlışı. on dokuz derken dokuz yazarım. Bakın dokuz Fıstıkçı Şahap'tan biri değildir. O zaman dokuz T olmasına gerek yok. dokuzdadır. Buna da dikkat ediyoruz. Tamam. Özel isimlere gelen sonlardaki o eklerde ne olur? Çekim eki ise eğer Ahmet T şeklinde kullanılır ama burada bir istisna durum var. Eğer arkadaşlar bağlaçsa bağlaçlar asla, işte Ahmet de geldi dediğim zaman Ahmet T geldi derse bu bir yazım yanlıştır. Lütfen. Burada eğer çekim eki halindeyse sertleşme olur ama ha, bağlaçsa çekim eki ol, bağlaçsa e, sertleşme olmaz. Buna da dikkat edin. Tamam, yazım yanlışında bu özellikle karşımıza çıkacak. Var mı sıkıntı?
Yok, çok güzel. O zaman sertleşmede bu kadar diyoruz. Peki gelelim diğer ünsüz yumuşaması. Arkadaşlar yumuşama da sertleşmenin tersi diyebiliriz. Nasıl tersi? Bunun diğer ismi ünsüz değişimi. Lütfen şıklarda dikkat edin. Değişim diye de sorabilir, yumuşama diye de sorabilir. Aslında ikisi de aynı şey. Peki nasıl değişiyor bakalım. Arkadaşlar P, Ç, T, K ile biten bazı sözcükler B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşüyorsa biz buna yumuşama diyoruz. Bakın P, Ç, T, K ne kadar sert söylüyorum. B, C, D, G yumuşak söylüyorum. Bunlara dikkat edin. Demek ki yumuşama olayı bu. Peki örneklere bakalım. İlaç sözcüğüne baktığımız zaman ilaç neyle bitmiş arkadaşlar? Ç ile bitmiş. Peki ben bunlara ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde ne yapıyormuşum? Şu dört eke arkadaşlar ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde şu dört ek bu beş eke dönüşüyorsa bunun adı yumuşama olur zaten. İlaççı şeklinde hani benim ilaçımı getir demek ne kadar e, saçma oluyor. İlacımı getir derim ve Ç'yi ne yaptım? C'ye yumuşattım. Peki dolap sözcüğü bakın P ile bitmiş. Dolapa demek ne kadar saçma olur. Dolapa koydum değil de dolaba koydum. P B'ye dönüşmüş. Yumuşamış. Çelenk sözcüğünde cene çelenki demem zordur. Çelengi derim arkadaşlar. Burada da K G'ye dönüşmüş. Kulak sözcüğünde kulakı diyemeyeceğim için kulağı derim. K yumuşak G'ye dönüşmüş. Anlattık sözcüğünde anlattıkı diyemeyeceğim için bakın burada da gene bir fiilimsi olayı var. Lütfen bu fiilimsilere de dikkat edin. Anlattıkı diyemeyeceğim için anlattığı gene K yumuşak G'ye dönüşmüştür diyoruz. Anlaştık. Çok güzel. O zaman demek ki ünlüyle başlayan ek geldiğinde bu dört harfin yumuşama olayına biz yumuşama veya değişim diyeceğiz. Peki özel isimlerde nasıl olur arkadaşlar? Bu özel isimlere dikkat edelim. Özel isimlerde konuşurken yumuşama olur ama yazarken asla. Sinop'u diye yazacaksınız ama Sinop'u diye okuyabilirsiniz. Ahmet'e diye yazacaksınız ama Ahmet'i diye okuyabilirsiniz. Ayvalık'a diye yazacaksınız ama Ayvalık'a diye okursunuz. Eğer arkadaşlar şu Ayvalık'a diye yazılırsa yazım yanlışı zaten çok da çirkin duruyor değil mi? Evet, bunlara dikkat edin. Peki şimdi gelelim olmayanlara. Arkadaşlar bunlar olanlar. Türkçe olmayan bazı kelimeler arkadaşlar sertleşme, Türkçe olmayan bazı kelimeler yumuşamaya uğramaz. Uğrarsa yazım yanlış. Nedir bunlar? Hukuk sözcüğü mesela arkadaşlar ünlüyle ne kadar ek alırsa alsın hukuku diyemezsiniz. Fakat bunu konuşurken biz hukuku diye konuşuruz. Bu da bazen bizim hataya düşmemize sebep oluyor. Hocam diyor e biz diyor hukuku diyoruz diyor. Hukuka dersin ama yazarken hukuka asla yazamazsın arkadaşlar. Yazarsan yazım yanlış, tamam. Sanat sözcüğü de sanada olmayacağı için sanata, hürriyet sözcüğü hürriyeti olmadığı için hürriyeti, evrak sözcüğü evrağı olmayacağı için evraka, tazyik sözcüğü tazyiği olmadığı için tazyiki, merak sözcüğü merağı olmadığı için merağı şek, merak şeklinde yazılır diyoruz. O zaman bazı yabancı kökenli sözcüklerde yumuşama olmaz, olursa yazım yanlışı. Peki bazı tek heceli sözcüklerde de arkadaşlar yumuşama olmaz, buna da dikkat edelim. Mesela kod sözcüğü kodu diyemezsiniz. Ad sözcüğü adı diyemezsiniz.
İp sözcüğü arkadaşlar ibi diyemezsiniz. Saç sözcüğü de sacı diyemezsiniz. Buralarda da, buralarda da yumuşama olmaz. Peki hocam olan var mı tek heceli? Evet arkadaşlar mesela çok sözcüğü çoğu şeklinde olur. Dert sözcüğü derdi şeklinde olur. Buralarda tek heceli ama yumuşama vardır. Lütfen buna dikkat edin. Peki burada bir notumuz var. Dikkat edin bu nota da. Şimdi diyor ki bazı sözcüklerde diyor yumuşamaya aykırılık olabilir. Arkadaşlar aykırılık demek yumuşama olmaması. Sonu diyor P, Ç, T, K ile bitsin, ünlüyle başlayan bir ek getirsin ama yumuşamasın. Bu aykırı oluyormuş o zaman. Soru bu şekilde gelecek. Mesela süt sözcüğü bakın ne ile bitti? T ile bitti. Ü ile başlayan bir ek kaldı. Südü dememiz gerekiyormuş aslında bizim buna. Südü. E, südü diyemeyeceğimiz için bu aykırı oluyormuş. İşte buna biz aykırılık diyoruz. Saçı da gene sacı demediğimiz için aykırı olmuş oluyormuş. Korku da korgu demediğimiz için aykırı oluyormuş arkadaşlar. Böyle bir şekilde de sorulara bu şekilde bakacaksınız. Aykırılık da budur diyoruz. Tamam. Peki diğer bir notumuz var gene arkadaşlar. Gene türetilirken yumuşama olan sözcükleri soracaklar size. Mesela adım sözcüğü arkadaşlar atmaktan gelir. Dikkat edin, atmaktan atım olmaz adım. Yudum sözcüğü yutmaktan gelir. Yutmaktan yudumdur, yutum olmaz. Ağarmak sözcüğü aktan gelir. Akarmak olmadığı için. Gece sözcüğü de arkadaşlar geçmekten gelir. Bunlara da dikkat edin. Ne oldu? Türetilirken yumuşama olan sözcükler. Tamam. Çok güzel. Buradan tamam. Peki diğer olaya geçelim arkadaşlar. Bu kolay. N M değişimi dediğimiz dudak ünsüzleri benzeşmesi olayı var arkadaşlar. Bu çok fazla soru olarak karşımıza gelmez ama gene bilelim ne olduğunu. Mesela diyor Türkçe'de M ile N ile B yan yana geldiği zaman diyor bu söylemesi zor olduğu için ne yapın? Bunu M'ye dönüştürün, N'yi M'ye dönüştürün. Buna biz N M değişimi diyoruz. Mesela çarşamba aslında böyleymiş ama çarşamba şeklinde tabii ki doğru yazım budur. Tenbih sözcüğü tembih olur. Saklambaç sözcüğü saklambaç olur. Dolambaç sözcüğü dolambaç olur. Cambaz sözcüğü cambaz olur. Cümbüş sözcüğü cümbüş olur ve tembel sözcüğü tembel olur. Yani siz şu ikinci hallerin arkadaşlar N M değişimine uğramış sözcük diyeceksiniz. Zaten şu şekilde yazılırsa yazım yanlışı diyoruz. Peki olmayan bir şey var mı arkadaşlar? Evet, hemen yıldız koyalım. Olmayan bir şeyde bileşik sözcüklerde ve özel isimlerde asla N M değişimi olmaz. Onbaşı onbaşı şeklinde yazılır. Yani şu şekilde yazarsanız yazım yanlışı zaten böyle çok saçma olur. Binbaşı gene M B. İstanbul'da asla İstanbul yazamazsın. Safranbolu'yu da N M değişimine uğramaz arkadaşlar. Uğrarsa yazım yanlışıdır. Tamam. Çok da tabii doğru cevap olarak soru gelmez. Genelde e, karışık sorularda gelebilir diyoruz. Peki diğeri kaynaştırma ünsüzü. Arkadaşlar kaynaştırma ünsüzü diğer ismi koruyucu ünsüzdür. Koruyucu ünsüz ne demek? Şimdi bizim yaşasın denen bir kelimemiz var. Hatırlayın, yaşasın, Y, Ş, S, N. Bu sözcükler Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelmediği zaman gelmez değil mi? İki tane ünlü yan yana gelmeyeceği için ne yapıyoruz? Araya kolaylık olsun diye ne yapıyoruz? Bu ünlülerden, ünsüzlerden birini koyuyoruz. Peki su sözcüğüne bakın. U ile başlayan bir ek getirdiğinde su u getir diyemeyeceğim için arkadaşlar ben ne yaparım? Suyu derim ve bu y'yi kaynaştırma derim.
Oda sözcüğüne odağı çok dağınık diyemeyeceğim için odası derim. İki sözcüğüne iki er elma diyemeyeceğim için ikişer derim. Kapı sözcüğüne kapının diyemeyeceğim için kapının derim arkadaşlar. Burada iki ünlü yan yana gelmediğinin göstergesidir. Bu Y, Ş, S, N kaynaştırma harfi. Peki şimdi arkadaşlar bir de bizim ek fiil dediğimiz hadiseyi hatırlayın. Bakın ek fiillerde veya ile edatlarında da e, gene arkadaşlar e, kaynaştırma olabilirdi. Sevimliydi sözcüğü aslında sevimli idi şeklindedir bunun orijinal yazımı. Burada ne yapıyorduk? İ'yi düşürüyoruz arkadaşlar. Biz bunu ünlü düşmesi deriz. Buraya bir Y getiriyoruz. Buna da biz kaynaştırma diyeceğiz. Peki düşünceyle sözcüğü aslında düşünce iledir arkadaşlar. Orada bir ile edatı vardır. O zaman düşünce ile demediğim zaman düşünce ile dersem buradaki i'yi düşürürüm. Gene burada da ünlü düşmesi sayılır. Dikkatli olun. Peki hocam başka var mı? Evet arkadaşlar, ben ondan mesela kitap aldım dediğim zaman oradaki o'yu şahıs olarak kullanıyorsam arkadaşlar ben sen odaki o, o zaman odan diyemeyeceğim için ondan dediğimde burada da gene kaynaştırma vardır. Ama bilgisayar sözcüğünde mesela arkadaşlar kaynaştırma yoktur. Neden? Çünkü siz kaynaştırmayı ne yapacaksınız? Ekte arayacaksınız genelde. Kelimenin kökündeki Y, Ş, S N'leri sakın kabul etmeyin. O zaman burada bilmek, bilmekten bilgi oldu, bu saymaktır. O zaman kalkıp da sakın bu iki tane A'nın arasına girmiş deyip Y'ye kaynaştırma demeyin. Lütfen dikkatli olun. Ekte arayacağınızı bilin. Tamam. Çok güzel. Peki şimdi burada çok önemli bir notumuz var. Arkadaşlar bu not şu. İyelik ekleri asla kaynaştırma olmaz arkadaşlar. İyelik ekleri kaynaştırma olmaz. Ne demek bu hocam derseniz. Bakın şimdi senin kitabında dediğim zaman bakın kelimeleri tek tek ayrı ayrı yazdığımda sen in, tamam, bakın bu kökteki ne? Burada kaynaştırma yok. Peki senin kitabın dediğim zaman arkadaşlar kitap ın da. Bakın buradaki ın eki ne eki derseniz arkadaşlar bu bir iyelik ekidir. Çünkü niye? Senin kitabı diyemiyoruz biz. Senin kitabın diyoruz. Oradaki ne'nin kaynaştırma olduğunu bilin. Lütfen ona göre hareket edin. Tamam, o zaman buradaki ın neymiş? Kaynaştırma değil, iyelik eki olan iyi. Peki sizin kitabınızda dediğim zaman arkadaşlar gene bakın siz in kitap diye yazıyorum. Kitabınız, bakın burada da gene bu neye sakın kaynaştırma demeyin. Çünkü sizin kitabınız diye burada ınız eki tamamen iyelik ekidir. O zaman bu iki iyelik ekine sakın kaynaştırma demiyorsunuz. Kaynaştırma olmaz. Peki ama kadının eli dediğim zaman bakın burada kadını yazarım. Ee, kadın dediğimiz burada bayan anlamındadır. In ekini almış. O zaman burada kaynaştırma yoktur. Eli dediğim zaman bakın burada da bir isim tamlaması var.
Demek ki burada anlama göre hani bayan anlamında kadın olduğu zaman burada ne var? Kaynaştırma yok. Peki ama desem ki hani eskiden hakimlerin yerine kadı falan diyordular ya. İşte kadının eli dediğim zaman arkadaşlar bakın burada kaynaştırma vardır. Çünkü burada kadı köktür. Kadın olmadığı için neye kaynaştırmadır? Lütfen siz ekte mi kökte mi olduğuna dikkat edin. Bir de iyelik eki olup olmadığına dikkat edin. Peki onun kitabında kaynaştırma var mı diye baktığımız zaman bakın kök odur. Ekimiz undur. O zaman bu neye kaynaştırma? Kitap köktür. Onun kitabı diyebildiğim için bakın kitabı ıda diyemeyeceğim için buradaki neye kaynaştırma? Farka çok dikkat edin. Bakın buradaki ek ın ekiyken iyelik eki, buradaki ınızken iyelik eki, buradaki ı'dır. O yüzden kaynaştırma burada var ama yukarıda yok. Lütfen buna dikkat edin. Soru kaçırılan yer burası olabiliyor bazen. Tamam. Çok güzel diyoruz. Peki e, ünsüz türemesine geçelim arkadaşlar. Bunun diğer ismi ikizleşme diyoruz. Peki ikizleşme dediğim hadise iki tane harf yan yana geldiği zaman biz buna fazladan bir ses olduğu için türeme ya da ikizleşme diyeceğiz. Mesela ne demek? Af etmek sözcüğü arkadaşlar. Ben seni artık af ettim şeklinde söylemesi olduğu için bunu diyor ki affetmek şeklinde kullan. O zaman iki tane F yan yana geldi. Fazladan bir ses oldu. Bu ikizleşme. Zan etmek sözcüğü zannetmek şeklinde oldu. Bakın ikizleşme. Red etmek sözcüğü reddetmek şeklinde, hal olmaz sözcüğü hal olmak şeklinde, his etmek sözcüğü hissetmek şeklinde olmuştur. O zaman burada fazladan bir ses olduğu için bileşik sözcüklerde bu şekilde türeme olur arkadaşlar. Peki bileşik olmayan sözcüklerde var mı derseniz evet, buraya dikkat edin. Zaten soru genelde buradan gelir. Bakın fazladan bir ses olacak. Kelimenin orijinali sırdır. Ekimiz de ı'dır. Sırrı diyemeyeceğim için buradaki r fazla. Peki kelimenin kökü şıktır. Şıkı diyemeyeceğim için k fazla. Kelimenin kökü histir. Hissi, hissi diyemeyeceğim için hissi. Kelimenin kökü zandır. Zanı diyemeyeceğim için zanlı. Kelimenin kökü hattır. Hatı diyemeyeceğim için hattı. Kelimenin kökü haddir. Hadi diyemeyeceği için haddi. Kelimenin kökü şerdir. Şeri diyemeyeceğim için şerri. Kelimenin kökü tıptır. Tıbbi diyemeyeceğim için tıbbi. Kelimenin kökü settir. Sedi diyemeyeceğim için seddi. Bakın burada da e, bileşik olmayan sözcüklerde de bu şekilde türeme olur. Bunlara dikkat edin. Zaten bundan başka da birkaç tane var. Bunları bilirsek çok da fazla yanlış yapacağımızı düşünmüyorum. Tamam. Kelimenin kökünden sonra fazla bir ses olacak. Lütfen bu nota dikkat edin. Peki hocam olmayan var mı tersi? Tabii ki var. Mesela madde sözcüğünde arkadaşlar yoktur türeme. Niye? Çünkü kelimenin kökü mad değil maddedir. Cadde sözcüğünde yoktur çünkü kelimenin kökü caddedir. Sessiz sözcüğünde de yoktur arkadaşlar. Bu sefer de bakın kök ses, ekimiz siz ekidir. Hani olumsuzluk eki var ya, sesten sessiz. Bu iz eki değildir. Bu s'yi sakın fazladan ses demeyin. Eller sözcüğünde de kök eldir. Çokul eki, çokluk eki olan ler eki vardır. Eller diyemeyeceğim için lütfen buralarda da türeme olmadığına dikkat edeceksiniz. Tamam. Bunlar da olmamış hali diyoruz. Var mı sıkıntı?
Yok, ikizleşme olarak da geçer. Peki diğeri ulama arkadaşlar, bu çok kolay. Ulama dediğimiz hadise sonu ünsüzle biten bir kelime ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde beraber okumaya biz ulama diyoruz. Mesela Mehmet Takif Fersoy, Takif Fersoy diye şeklinde okuyabiliyor muyum? Evet, okuyorum. Asker oldu şeklinde bakın oldu. Ekmek kaldım şeklinde oldu. Arkadaşlar buralarda ulama vardır diyoruz. Bu da çok fazla doğru cevap olarak gelmez. Dikkat edin, aşağıdakilerin hangisinde ses olayı vardır dediği zaman arkadaşlar genelde ulamayı ve kaynaştırmayı ses olayı saymayın. Tamam, diğerlerini yumuşamayı falan sayın. Çünkü bunlar çok fazla doğru cevap olarak gelmez. Genelde şıklı çoklan seçmede hangisi vardır yoktur dediği zaman şıklara koyduğu zaman ararsınız. Peki nerede olmaz ulama arkadaşlar? Evet, nerede olmaz? Eğer araya noktalama girmişse ulama olmaz. Ben aldım dediği zaman burada bir virgül varsa kesinlikle kabul etmiyoruz. Burada ulama yoktur arkadaşlar. Tamam. Evet, ses olayının ikinci kısmı bitmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.